Erkan Bey, rafting'e doğru gidiyoruz değil mi? Haydi bakalım.
İnşallah düşüşler var.
Rafting. Evet arkadaşlar, nereye gidiyorsunuz Ahmet? He?
Abi uyduk. Erkan'ın aklına bakalım gidiyoruz.
Erkan'a uyduk. Rıza abi nereye gidiyorsun ya?
Bunda da beni bağladınız ya.
Güzel bir adrenalin yaşamak için
Abi bir kano, bir rafting.
Ha. Yok var yine. Düşüş yerleri var.
mükemmel bir yere gidiyoruz arkadaşlar.
Yok tamam küçük.
Evet. Neredeyiz arkadaşlar biliyor musunuz? Fırtına Deresi'nde.
Burada yok yani.
Evet. Büyük Fırtına Deresi'nde tabii su seviyesi biraz az ama gene de idare eder yani. Olsun.
Yok abi. Küçük bir beton vardı abi.
Çek kürek çek.
Yarım metre bile değildi yani. Kanoyla geleyim ben yarın buraya bir.
Çek kürekleri Ahmet, çek.
Aç aç kamerayı aç, geldik geldik.
Ere, ne oldu? He? Oo. Çekin uşaklar küreği, çekin, çekin. Çekin, Allah çektirmesin, çekin bakayım.
Hadi Erkan.
Karizmatik Erkan, canlar yakan, haydi.
Geçtik be.
Nereye geçtik?
Onlar
Evet arkadaşlar, raftingdeyiz şu an, muhteşem. Fırtına Deresi'nde rafting. Hep bir şey olmaz be. Ana, nasıl kontrol yapıyorsunuz öyle? Ya arkadaşlar bu kürekçilerde iş yok ya. Abi bu kürekçiler çekmesini bilmeyin nasıl? Aa kanki. Abi da benim kanki ha. Abi ne burada buldum abi yolda.
Abi çekelim çek. Abi geri kürek yok, ileri ileriye geri kürek yok.
Derede bulduk onu.
Abi çok fena lan, buraya çıkıyor.
Ahmet! Harikasın Ahmet! Action yapıyorum Ahmet. Ne yapayım, başka çaresi yok mu işin?
Şu ön tarafı çeksene abi.
Evet, evet, işte bu! Hadi duvardan kaçın uşaklar, hadi.
Evet işte biraz aksiyon yok.
Fırtına deresi.
Erkan Bey ne diyorsunuz bu konuda?
Ha, bir şarkı söylesene.
Hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Söylemek istemiyorsun. Umduğunu bulamayan Erkan Bey. Rıza abi, karadan sonra rafting de yaptın ya.
Bugün bu tatilde bayağı bir adrenalin yaşama devam ediyoruz. Devam.
Buradan sonra neresi bekliyor bizi? Kaçkar Dağları.
Kürek çekelim.
Ahmet çek küreği Ahmet. Sen bilirsin biz gidiyoruz.
İnci abla bunun neyine binmedi ben anlamadım. Haydi.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu? Erkan Bey!
Ha, niye bilmedi gördün?
<laughs>
İnci buna niye binmedik?
Harika. Şimdi bastım bir daha.
Karizmatik Erkan hadi yanlar.
Şimdi çalışıyor.
Hadi Erkan. Yürü be Ali abi, rafting bile yaptım be. Hadi Erkan. Ne kaldı yapmadım be. Yamaç paraşütü oldu. Orada kaşlarladı valla.
Hadi bakalım hadi. Oo.
Tam mülteci oldum yemin ederim. Botlardan izliyoruz ama.
Hasan kamerada karşı bir şarkı söylesin.
Şeyi söyle Hasan. Ahmet gözüne kesileyim de.
De bakayım de lan Ahmet gözüne kesileyim de. Hadi Hasan de.
Ahmet gözüne kesileyim.
Duymadı, bir daha söyle.
Ahmet gözüne kesileyim.
Helal olsun sana. Helal olsun sana dayı oğlu. Wow! Woo!
Yola abi.
Hello! Hello!
Biraz da sen ısla.
Wow! Wow! Hadi kayaya oturduk ha.
Karaya vurdu değil mi? Hadi.
Hadi. Haydi. Haydi hadi gidiyor. Aha bot batacak şimdi, su dolu tekne.
Beraber. Gelin öyle. Arkaya doğru geçebiliriz. Aha vallahi batıyor.
Arkaya geç arkaya.
Lan kalkın seni göreceğim.
Hadi götürün bizi hadi, helal olsun size be.
Arkaya doğru. Herkes arkaya doğru. Biz neye gitmeye çalışıyoruz?
Kemal!
Kurtulduk. Geliyoruz, bekleyin bakayım şimdi. Ha girdaba yakalandık. Dönün durun bakayım şimdi hadi.
Harbiden.
Şoförler hadi. Asılın.
Asın.
Kemal! İşten niye çekti?
Hasan sen bizle dağa gel. Kaçkarlara gidiyoruz.
Çaykur'un orada duracak. Orada ineceğiz. Çaykur yazan yer var.
Ya boş ver Çaykur'u.
Sen şimdi Çaykur'un reklamını mı yaptın orada?
Kaçkar'a gidiyoruz gel.
He.
Nasıl?
Ben yaptım.
Nasıl? Çaykur reklamı niye yaptın şimdi? Oo. Şimdi ayva yedin Ahmet. Dalgalanmaksa. Oo bak bak bak. Karizmatik Erkan göster kendini hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Woo! Ya Ahmet beni korkutup durma ya. Açık işte.
Taşa vuracağız.
Woo!
Lan ne oluyor?
Hadi
Evet çekelim.
Gözüne götürüyor.
Çek. Çek. Ahmet gözüne kesineyim. <laughs>
Hasan. Hasan bize geliyor mu Kaçkar'a? He.
Çek. İşte bu. İşte bu geldi. Ulan bu GoPro bir de kapalıysa var ya. Hayda. Hadi. Ulan bir tane de düşün aşağı be. Hadi. Hadi bakayım. Ha, şimdi gör hadi.
Ters dön.
Hasan <laughs> ne oldu? Yerinde duramayısın.
Siz kaç kilo yaptınız? 10 kilo mu?
He.
10 kilo bıraktı.
10 kilometre. Hasan. <laughs>
Evet, Fırtına Deresi'nde yüzüyoruz. Hadi Ahmet.
Ben sana bir kesileceğim.